Merhabalar arkadaşlar. Biraz sorunlu oldu canlı yayına geçişimiz. Teknolojik aletleri yeteri kadar kullanan biri olarak sağ olsun Tugay Başkanım da yardımcı oldu. Ahmet Demir ben. İzmir Karşıyaka'da yaşıyorum. Ankilozan Spondilit Hasta Derneği yöneticilerinden bir tanesiyim. Teftiş, denetim pozisyondayım. İlk başta bu hastalıkla ilgili belli kendi hayat hikayemi ya da hastalığın hikayesini sizlere anlatmaya başlayacağım. Benim hastalığımın teşhisi, isimlenmesi, adlanması, benim hayatıma ankilozan spondilit, iltihap romatizmanın girme yılı 2014 yılı. 2014 yılının öncesinde tabii 2000 yılında, 1999 yılında, 2001 yılında çeşitli ağrılarım, çeşitli sancılarım vardı ama konunun uzmanlarına da gittim. Ortopedi ağırlıklı gidiyordum. Herkes çok az bir bel fıtığım var. Bu anlamda seni rahatsız edecek boyutta değil pozisyondaydı. 2001 yılında askere gittim, geldim. Daha sonra iş hayatına, normal yaşantıma devam ettim. Ama 2014 yılında Şubat, Mart aylarıydı bu dönemde. Mevsimin de etkisiyle bir günde kilitlendim. Hareket edemez hale geldim. Tabii bu bende bir panik meydana getirdi. Yine ortopedi doktoruna gittim, beyin cerrahına gittim. Hiç kimse bu hastalığın kimliğinin bir an, tam anlamıyla testini koyamadı. En sonunda konunun uzmanı iyi bir beyin cerrahına ciddi bir para ödeyerek gittikten sonra siz benlik değilsiniz dedi. Gayri ihtiyari ben de o zaman ben hangi grup bir hastayım ki sizlik değilim diye biraz serzenişte bulunduktan sonra doktor bey 2-3 tane tahmini tanı olabileceğini söyledi. Beni romatoloji uzmanına gönderdi. Çok basit. Bir sabah kalktım. İşte idrar tahlilim, kan tahlilim, röntgenler çekildi. Birkaç gün sonra segmentasyonum, CRP'm, çeşitli değerler sonunda romatoloji hastası olduğumu, yani ankilozan spondilit hastası olduğumu öğrendim. Bu anlamda bir nevi rahatladım. Çünkü hastalığımın kimliğini öğrenmiş oldum. Beni rahatsız eden şeyin neden geldiği konusunda bir araştırma yapmayı başladım. Yani insanın kimliğini öğrendikten sonra o kimliğe uygun hareket etmesinin daha kolay olduğunu çözmeye başladım. Tabii ki fiziksel pozisyonumdan dolayı ciddi anlamda belli sıkıntılar yaşadım. Ki benimki çok geç teşhis olması sebebiyle omurgamın üst kısmında kifoz oluşumu olmuştu. 40 derecenin üstünde. Bu kalıcı haldeydi. Konunun uzmanı doktorlarla tanışmadan önce iş hayatımda Tesadüfler beni Nuri Bey'le, Nuri Gencer Bey'le tanıştırdı. İzmir'de bir depo kiralamaya gittiğim zaman bir emlakçı arkadaş Nuri Bey'in ahbabıymış. Benim rahatsızlığımın ismini de tam söylemeyerek şunu bana iletti. Nuri diye bir arkadaşımız var. Bu konularda da gönüllü çalışıyor. Bir derneği var. İstersen onunla konuş şeklinde bir sohbet ettik ve telefon numarasını aldıktan sonra Nuri Bey'le tanışma fırsatım oldu. Tesadüftür, o günlerde yakın bir tarihte Nisan ya da Mayıs aylarında ASHAD'ın bir toplantısı vardı İzmir Karşıyaka'da. Ona da iştirak ettim. Daha sonra kahvaltılar oldu. Nuri Bey'le sohbetlerimiz ilerledi. Bir gruba ait olduk. Ankilozan spondilit hastalığının telaffuzunu bir defa 3 ay, 4 ay içinde öğrenebildim. Bu hastalığın neden kaynaklandığını, kendi yaşantımdan mı, ırsi mi, onlar hakkında bayağı bir araştırma yaptım. Bir 6 ay, 1 yıl hayattan psikolojik olarak da kopma noktasına geldim. Bu konuda sağ olsun eşim, ailem, annem, kardeşlerim bana çok ciddi anlamda destek oldu. Tedavi yöntemine ben TNF ilaç kullanmadım başladıktan sonra da. TNF ilaçları ısrarla reddettim. Çünkü tıp dergilerinden, internetten okuduğum şekliyle TNF ilaçlar bir taraftaki ağrımsızımı dindirirken bir taraftan da vücudumun direnç sistemini, bağışıklık sistemini, daha sonra ileride kalıtsal belli iç organlarımda hasarlar verebileceği konusunda endişelerim vardı. Kortizonlu hiçbir şekilde kullanmadım. Bu dönemde bir arayış serüvenim başladı. Ben doğal yöntemlerle hayatımı geçirmeye karar verdim. Ağrı kesicilerim var. Onları zaman zaman kullanıyorum ki son 6-7 aydır 2 ya da 3 sefer ağrı kesici kullandım. Burada beynimle dost olmaya çalıştım. Ağrı eşiğimi yükselttim. Doğal beslenmeye gayret sarf ediyorum. İşte sarımsak benim için vazgeçilmezdir. Neredeyse kahvaltıda bile yiyecek pozisyondayım. Benim için maydanoz ciddi anlamda değerlidir. Kahvaltıda, öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde ciddi bir iltihap sökücüdür. Zencefil, zerdeçal ciddi bir iltihap sökücüdür. Ya mümkün olduğu kadar araştırmalarımla doğal ağrı kesiciler, doğal yemekler, ciddi anlamda bir sebze dostu oldum. Kereviz, enginar, ıspanak, mevsimine göre taze bulduğum sebzeleri alarak taze taze tüketmeye gayret sarf ediyorum. Burada Hasta derneğimizin 2 yıl öncesinde Tuncay Hocamızın Tugay Bey'e bayrağı devrederken ki yönetim kurulunda denetçi pozisyonunda görev almaya başladım. ASHAD çok büyük bir aile. Şu an 11 binin üstünde bir üyesi var ve Türkiye çapında da bu işi gönüllülük esasıyla yapılan çok ciddi kurumlardan bir tanesi. Bizim Nuri abinin tabiriyle Damdan Düşenler Kulübü veya Deniz Yıldızlarının karaya vurması hadisesini anlatmışlardı. Adamın bir tanesinin sahildeki deniz yıldızlarını teker teker denize gönderdiğini, başka bir beyefendinin de ve hanımefendinin de diğerlerinin hayatıyla ilgili ne yapabilirsin? Bak bunun hayatıyla ilgili bir şeyler yaptım şeklinde açıklamalarıyla gönüllülük esasıyla yapılan bir dernek çalışması. Bizler ASHAD sayesinde neleri hayatımıza koyduk? Bizim gibi rahatsızlığı olan ya da bizden ileri seviyede ya da daha aşağı seviyede rahatsız olan arkadaşlarımızla bir defa bir bağ kurduk. Bu bağı her geçen gün perçinledik. Toplantılarla, birbirimizi anlayarak. Çeşitli dönemlerde ağrılarımız arttığı zaman diğer arkadaşlarımızda ağrı var mı yok mu? Mevsimsel mi yoksa kendi bünyemize özel ağrılar mı? Onları teşhis ve tedavilerine birbirimizden yardımcı olduk. Ağlama duvarı olduk birbirimize. İzmir'de güzel bir ekibimiz var. İstanbul'a da yılda bir sefer ekip gidiyor geliyor. Derneğimizin merkezi İzmir'den İstanbul'a doğru geçiyor gibi. Bu anlamda hani ASHAD'ın daha da büyümesi, büyütecek kişilerin de bizler olduğunun farkındayız. Bu iş gönüllülük esasıyla yapılmalı. Ben sokağa çıktığım zaman omurgasında bir pozisyon farklılığı olan, ankilozan spondilitli olduğunu hissettiğim insanlarla yaklaşıp, selamlaşıp kendilerinin de bizim derneğimizi anlatıyorum. Eğer hastalığı romatizmal bir hastalıksa, ankilozan spondilit ya da skolyozsa onlara derneğimizi, sayfamızı, Facebook sayfamızı öneriyorum. Yalnız olmadıklarını hissettiriyorum. Sosyal hayatıma gelince ben mümkün olduğu kadar yürüyüş yapmaya gayret sarf ediyorum. Spor yapmaya gayret sarf ediyorum. Hayata pozitif bakmaya gayret sarf ediyorum. Ağrılarımın çok çok aşağı seviyelerde olmasındaki sebepler beslenmemden de kaynaklanıyordur. Hayata bakış açımdan kaynaklanıyordur. Pozitif düşünmemden kaynaklanıyordur. Özellikle özellikle deniz kenarında yaşadığım için güneş enerjisini ve deniz ürünlerini vaktinde ve taze taze tüketmeye de sarf ediyorum. Biliyorsunuz güneşe D vitamini en fazla güneşin kendisinde var. Vakit buldukça güneşin güzel güzel aydınlattığı dönemlerde, güzel güzel yüksek olduğu dönemlerde D vitaminini mümkün olduğu kadar doğal güneşten almak. Omega 3 yağını mevsimine göre taze balıktan almak taraftarıyım. Mevsiminde sardalya balığı, mevsiminde hamsi balığı, mevsiminde diğer balık çeşitlerini tüketmeye gayret sarf ediyorum. Alışverişimi kendim yapıyorum. Pazara kendim gidiyorum. Poşetlerimi dengeleyerek, vücudumun da dengesini bozmadan eve getirmeye çalışıyorum. Markete gidiyorum, yürüyorum. Koşamıyorum, şöyle koşamıyorum. 500 metre, 1 kilometre koştuktan sonra yoruluyorum. Dolayısıyla sık tempolu olmamak kaydı şartıyla yürüyüşü ilk başta 1,5 kilometre yapıyordum. Daha sonra 1 kilometre 700 metre gibi, daha sonra 2 kilometre gibi step step her gün ya da belli aralıklarda mesafelerimi arttırarak kendimi tekrar keşfetmeye başladım. İçimize, ruhumuza kapandığımız sürece bizlerin kendisinden başka kendisine yardımcı olamayacağı kanaati geliyor. Ama ne kadar fazla sosyalleşirsek bizim rahatsızlığımız hem çevremizdeki aile bireylerimize hem de arkadaş çevremize yansımadan bizlerin de hayata barışık olduğunu onlar gördükçe emin olun onlar da bizlerin hayatını kolaylaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Benim en büyük destekçim eşim, kızım, annem, kardeşlerim ki ailemde kız kardeşim de skolyoz hastası. Ben bu rahatsızlığı öğrendikten sonra aile bireylerimin soy ağaçlarını araştırdıktan sonra ailemde birkaç tane daha amca çocuklarımın bu hastalığa yakalanmış olabileceğini anlattım. Onlar da gittiler, testlerini yaptılar. Gerçekten ankilozan spondilit ya da skolyoz teşhisi kondu. Burada <clears throat> psikolojinin çok çok önemi var arkadaşlar. Ben ilaç tedavisini çok fazla kullanmadım. Çok şükür iyiyim. Yarınlarım inşallah iyi olarak devam eder. Psikolojimle, hayat tarzımla Nöroformat denen bir sistemi takip ediyorum. M. Barış Muslu. Her gece saat 22.30'da canlı yayınları oluyor. Burada beynin gücünden bahsediyor. Beynin vücutta yapamayacağı hiçbir şeyin olmadığını anlatıyor. Beynimize hükmedebileceğimizi anlatıyor. Bunu da tesadüfen CNN Türk'te bir gece yarısı bir doktor Tekirdağ öğretmenin iki kalçasının da iltihaplanma ve ameliyat olma sürecini tesadüfen hikayeyi öğrendikten sonra bu arkadaşımıza dinledikten sonra bu sistemi anladım. Anlamaya gayret sarf ediyorum. Bana iyi gelen şeyler bunlar. Ama her şeyden önce pozitif düşünmemiz lazım. Bu anlamda pozitif düşünmeyi bıraktığımız takdirde elbette ağrılarımız olacak. Elbette hayatta birçok şeyin üstesinden gelmemiz gerekecek. Gün gelecek sokağa çıkamayacak hissiyatına kapılacak. Gün gelecek yataktan çıkamayacağımız düşüncesiyle kendimizi geriye çekeceğiz. Hep bir adım ileriye, hep bir adım ileriye attığımız takdirde beynimizin yenemeyeceği hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. ASHAD'ın şu anki yapısında da bize sağlamaya çalıştığı sosyalleşmek ve bir kocaman bir aile olduğumuzu anlatmaktan ileri geliyor. Ben dilimin döndüğünce anlatacağım. Sizler mahallenizde, şehrinizde dilinizin döndüğünce anlatacaksınız. Bu sosyal platformu ne kadar güçlendirirsek ciddi bir sivil toplum örgütü haline geliriz. Bu sivil toplum örgütünün zaten Tuncay Bey'den başlayarak, Tuncay Hocamızdan başlayarak, rahmetli Nuri Bey'den başlayarak şu anda bayrağı Tugay Bey ve bizler ekip olarak aldık. Yasalar çerçevesinde bir ankilozan spondilit hastanın, skolyozlu hastanın yasalar çerçevesinde belli önceliklerin olması gerekliliğini tartışıyoruz. İçişleri Bakanlığı'na ehliyetlerimizle ilgili, İçişleri Bakanlığı'na kas iskelet sistemi hastalığı olduğumuza dair birçok şeyler de veriliyor ve sosyal haklarımız da yavaş yavaş alınacak. Ama bizler birbirimize sahip çıktığımız ölçüde bu hakları kazanırız. Burada hani bugünkü canlı yayınlarımız neden başlatıldı? Ülkemiz, dünya ciddi bir badireyle sınav vermekte. Ve sizler, bizler evde sıkılmayalım diye başkanımızın ve diğer yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın ortak kararıyla her gün bir hayat hikayesini başka bir arkadaşımız anlatıyor. Birçok şey vaktinde yaşanıp geçecek ama bizler ne kadar hayat karşısında dik durabilirsek bu bizim için ciddi avantaj olacak mıdır? Çok çok ciddi avantaj olacak. Yani bir de hayat felsefemizde şunu anlamak da önemli. Biz hastalar olarak hep bir mucize bekliyoruz. Aslında bizim bir mucizeye ihtiyacımız yok. Bir mucize olduğunu hatırlamaya ihtiyacımız var. Yani biz zaten dünyaya gelirken ciddi bir mucizeyiz.
Onlarca yumurta arasından birinci gelerek ana rahmine yerleştik. Daha sonra dünyaya geldik. Bu ciddi bir mucize. Bundan sonraki süreçte hayatımızı en iyi idame ettirecek kişiler de bireylerin kendisidir. Benim yöntemim farklı, sizlerin yöntemleri farklı olur. Ama birbirimizi anlayarak, birbirimizi dinleyerek, birbirimizin hayat hikayelerinden herkes kendi dağarcığına belli şeyleri alırsa emin olun toplum psikolojisiyle, güçlü bir topluluk psikolojisiyle aşılamayacak bir şey yoktur. Benim canlı yayında başka birçok şey bahsetmek istiyorum. Fakat bir kez de canlı yayına çıkıyorum. Bu anlamda her şeyi tek tek, tek sıraladığım kanaatindeyim. Mahir Bey'in çok güzel bir yeteneği vardı. Gitarıyla güzel bir parça seslendirdi ki Nazım'ın bu şiirini o versiyonda ilk kez dinledim. Hakikaten de çok keyifliydi. Dün Erdem arkadaşımız Genco Erkal'dan çok güzel bir şiir seslendirdi. Benim en sevdiğim şair Can Yücel'dir. Onun şiirlerinin %80'i <laughs> müstehcen <laughs> kelimeler içerdiği için o şiirlerden birini okumak taraftarı değilim. Okuduğum takdirde hem derneğimizin resmi sayfasına zarar gelmiş olur. Sağlıcakla kalın. Unutmayın ki deniz kıyısına geçtiğiniz zaman o karaya vuran deniz yıldızlardan ne kadarını biz denize gönderebilirsek o kadar deniz yıldızının yaşamına dair dokunmuş oluruz. Bizler de kendi yaşamlarımıza güzellikler katarak, ailelerimizin yaşantılarına güzellikler katarak hayatımızı en iyi şekilde idame ettirmemiz gerektiğini düşünmekteyim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şu güzel günlerin özlemi hepimizde var. Ertelenen konferansımızın, İstanbul'da ertelenen o şeyimizin, dernek toplantımızın iyi günlerde tekrar olması kanaatindeyim. Oraya çok güçlü bir kadroyla katılırsak hem derneğimizin gücünü hem de kişilerin fikirlerini de orada net olarak görme imkanımız olur. Sağlıcakla kalın, ASHAD'la kalın. Güneşli günlere inşallah ülkemizde çok kısa sürede ulaşır kanaatindeyim. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.